Gel teyzeciğim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aybala. Galip. Aybala. Bak Türkiye'desin. Ben sana ne demiştim? He?
Yıldızlı asker nerede? Orada mı kaldı? Onu neden almadınız? O niye gelmedi?
Yıldızlı askeri de alacağız orada. Sana söz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O yıldızlı askeri de alacağız. Mutlaka alacağız. Hadi üşüme sen. Gir içeri. Aybala.
Teğmen Gündoğdu.
Teğmenim ne yaptınız?
Komutanım, emrettiğiniz şekilde. Yahya Batur ve Türkmenler güvenli bölgeye alındı. Şimdi sağlık kontrolleri yapılıyor. Komutanım, Bozok Yüzbaşı ile ilgili
Çalışıyoruz Teğmen. Ancak henüz mesafe kat edemedik.
biz hazırız.
Biliyorum Murat. Biliyorum ancak mesele bu değil. Şimdilik bekleyeceksiniz.
Emredersiniz. Kılıç Timi, İstirahat et.
Biz neyi bekliyoruz ya?
Ne bekleyeceğiz be ya? Asker ne bekler? Emir bekliyoruz.
Şimdi kim bilir nerede, ne yapıyor? Nasıl? Biz de burada sebilhane bardağı gibi duralım.
Onu bırakmamam lazımdı. Benim buraya gelmemem lazımdı.
Selçuk. Emir böyleydi. Bak tekrar söylüyorum. Emir böyleydi.
Künyesini verdi bana ya. Annesine ne diyeceğimi söyledi bana. Kurbanlık koyun gibi bıraktık adamı orada ha. Bıraktık adamı orada ha.
Şş, oğlum sakin. Yürü.
Tamam. Şşş. Tamam. Hadi.
Selçuk.
Abi devam edin.
Şş, Selçuk. Sakin ol oğlum biraz. Şş, sakin ol biraz ya.
Sakin falan olmak istemiyorum.
Selçuk. Olmak zorundasın Selçuk. On dakikada bir komutanla konuşuyorum. Söylemek istediğim her şeyi yutuyorum. Kahroluyorum lan. Kahroluyorum. Selçuk yüzüme bak. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Lan. Keser döner, sap döner. Eğer, eğer emir alır da oraya gidersem, onların burunlarını bayramda adam değildir adam.
Evet efendim. Yüzbaşı buradaymış. Evet. Şimdilik bir iz yok. Ne ölü ne diri. Herhangi bir iz yok efendim. Eşyalar ona aitmiş. Evet. Ben size koordinatları gönderiyorum. Tamam.
Emredin komutanım.
Beş dakika içinde içtima istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
İlyas.
Emredin komutanım.
Sen de hazırlan.
Komutanım?
Hazırlan dedim.
Emredersiniz komutanım.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! Özel Kuvvetler Grubu üç subay, dokuz astsubay, yirmi sekiz uzman erbaşsa emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Yerine geçebilirsin. Hepinizin merak ettiği soruyu hemen cevaplayayım. Yüzbaşı Kağan Bozok'la irtibat kesildi. Evet. Yani yaşıyor mu, şehit mi bilemiyoruz. Ama şurası bir gerçek ki bir saldırı altındayız. Dün akşam saatlerinden beri bir tek iyi haber alamadım. Karşımızdaki öyle bir güç ki her noktadan saldırıyor ve <laughs> saldırıyor. Şimdi on beş adam istiyorum. Savaş görmüş, kavga görmüş, kan görmüş, ölüm görmüş on beş adam. Bileğine güvenen değil, yüreğine sağlam on beş adam. Ben bize bunu yapanların on beş adam istiyorum. İş bileyen adam istiyorum. Hesap görecek adam istiyorum. O yüzden görev kağıdı bekleyen değil, gönüllü adam istiyorum. Gönüllü olanlar bir adım öne çıksın. Aferin aslanlarım. Üsteğmenim.
on beş adamı sen seç. Güneydoğu'da, Afganistan'da, Kosova'da, Suriye'de, Somali'de, Kuzey Irak'ta bulunmuş deneyimli adamlardan seç. Tüm personelin iletişimini kesin. Yarım saat sonra havalanıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, Yüzbaşı Kağan Yahya Batur için ölüme attı kendini.
Dikkat!
Belki de şu anda hayatta değil. Onun için ne gerekiyorsa onu yapacağım komutanım. Bölgeye intikal edince size bilgi arz ederim. Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol!
Astsubayım. Helikopter pistine gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Helikopter pistine gidiyoruz. Araç bin.
Gürültüden hiç hoşlanmam asker. Hiç. Red seninle çok ilgileniyor. Orada da hayatını o kafir kurtardı. Ama bana kalsa sen çok bile yaşadın. Cehennem nasıl bir şey hiç düşündün mü asker?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.